Merhabalar, ben Emre. Java GUI eğitim setimizi öğretiyor.com aracılığıyla çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde Java'da çok çok önemli bir yer tutan metodları göreceğiz. Metodlar diğer programcılık dilleriyle ilgilenen arkadaşlara çok daha kolaylıkla anlatılabilir. Diğer programlama dillerinde, örneğin C++ ve C Sharp'ta fonksiyonlar, Delphi programlama dili ve eski dil olan Pascal'da prosedür, Visual Basic'te yöntem, aynı şekilde Java'da da yöntem olarak geçer. Metodlar arkadaşlar fonksiyonlara benzer dedik ama kesinlikle onlar gibi değildir. Metodlar çok daha üst seviye bir şeydir arkadaşlar. Amaç için kullanılır Java'da. Java arkadaşlar, dedik ya eğitim setimizin ilk başında, metodlar üzerine kurulmuştur. Java'nın temel yapı taşıdır arkadaşlar metodlar. O yüzden metodları çok iyi anlamamız gerekiyor. Java programcılığı yaptığımız her anda, her ortamda, her tıklamada biz metodları kullanacağız. Metodlar bizim için çok önemli. O yüzden metodların temelini çok iyi atmamız gerekiyor. Bunun için ben iki adet buton ekleyeceğim buraya. Ben bir örnek hazırladım. Buraya buton ekliyorum. Ve butonuma diyorum ki normal şekilde normal kapat diyorum. Aynı şekilde bir buton daha ekliyorum ve buna da metot ile kapat diyorum. Ne yapacak arkadaşlar? Üsttekine veya alttakinden birine tıkladığımda formumu kapatacak. Normal kapat kısmıma öncelikle gelip gerekli kodumu yazıyorum. System nokta exit diyorum ve öncelikle bakalım bunu bir çalıştıralım. Normal kapat dediğimde formumu kapattı. Ben işte bu kapatma işleminin diğer butonumda kapatma işlemimi metotlar ile yapacağım. Arkadaşlar, Java'da metodlar iki farklı şekilde tanımlanır. Nasıl? Birincisi Android programcılığı ile ilgilenen arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorlarsa direkt bileceklerdir. Ben ilk önce birinci yöntemle size anlatayım. Yani Android programcılığında kullanılan yöntemle size metot tanımlamayı göstereyim. Nasıl? Bakın şurası bir metottur arkadaşlar. Bu metot hazırlık metodudur. Bu sayfa çalıştırıldığında, program çalıştırıldığında ön hazırlık yapar ve programı hazırlar, bize sunar arkadaşlar. Bu metodumun içine ben Bir metot tanımlayacağım. Bu sınıfımın içinde ben bir metot tanımlayacağım. Nasıl? Benim metodum ne olacak arkadaşlar? J buton 2'ye tıkladığımda formu kapatacak, değil mi? O yüzden J buton, pardon, 3'müş. Ben daha önce örnek yapmıştım. Ondan 2 ve 1 kullanmışım. J buton 3 diyorum. Nokta add listener ekleyeceğim buraya. Add listener diyorum ve buraya arkadaşlar new ile bellekte yer tahsis ediyorum. Bakın buraya kadar anlamışsınız. Ve diyorum ki java nokta awt nokta events, yani olaylar diyorum ve buraya diyorum ki action listener. Action listener diyorum ve benim için buraya gerekli olan kodları çağırıyor. Diyor ki burada benim için bir void ile bir metot action performed olayı çağırıyor buraya. Bakın aslında olaylar bile burada metodlar üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Görebilirsiniz. Ben bunun içinde metot tanımlıyorum. Metodlar içinde metodlar tanımlıyorum da diyebiliriz. Çünkü Java dedik ya metodlar üzerinedir. O yüzden Java fonksiyon gibi değil. Metodlar çok farklı o yüzden. Burada diyorum ki arkadaşlar neydi? Artık ne yapacaktık? Biz formu kapatacaktık. Direkt formu kapatma kodumu buraya yazabilirim. Şu şekilde buraya 0 yazalım ve kaydedelim, çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım. Normal kapat dedim, kapattı. Aynı şekilde metot ile kapat dedim. Bir sıkıntı var burada. Hemen bakalım. Metot ile kapat dediğimde kapatmıyor. J buton 3 demişiz. Action performed design metot ile kapat. J buton 4'müş arkadaşlar. Yanlış yapmışız. Şunu 4'ünkini yapacağız biz. Özür diliyorum. Run diyorum. Metod ile kapat dediğimde de bakın kapattı. Bu Android programcılığındaki bir tarzda metot tanımlamaydı arkadaşlar. Ben bunları açıklama satırı haline getirip bir de bizim bundan sonra çok çok sık kullanacağımız tarzda bir metot oluşturacağım. Öncelikle buraya void diyorum. Sistem sesleri açık olduğu için şu an ses gelmiş olabilir arkadaşlar. Void kapat diye bir metod oluşturacağım ve süslü parantezler içinde açıp buraya gerekli olan kodumu yazıyorum. Neydi? Aynı şekilde system.exit.
Şuraya da 0 değerimi giriyorum. Bakalım bu sefer olacak mı? Bu da farklı ikinci yöntemle metot tanımlamaydı. Run file diyorum ve metod ile kapat dediğimde gene arkadaşlar eksiğimiz var. Tanımladığımız metodu action performed olayın içine çağırmayı unuttuk. Kapat diyorum. Buraya metodumu çağırıyorum. Bakın bu metodum action performed olayına çağrıldı ve buradaki kodlar burada çalıştırtılacak. Çalıştır dediğim anda metot ile kapat dediğimde bakın buradaki olay burada çalıştırtıldı. Metodları anlattım arkadaşlar. Bir sonraki derste farklı bir konuyla devam edeceğiz. İnşallah anlamışsınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.